Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlere yumurtadan çim adam deneyini yapacağım. Malzemelerimiz toprak, şöyle ucu delik bir yumurta, içi boş, çim tohumu, su, oyun hamuru, bir de kalemler. Şimdi öncelikle yumurtamızı alıyoruz. Şöyle çok az bir şekilde böyle üstünde tam azıcık boşluk kalana kadar toprakla dolduruyoruz. Tamam. Şimdi biraz çim tohumunu alıp üzerine serpiştiriyoruz. Sonra tekrar toprağımızı alıp üstüne koyuyoruz. Sonra parmağımızla hafifçe bastırıp düzleştiriyoruz. Sonra cam suyumuzu alıyoruz ve şöyle azıcık sıkıyoruz. Şimdi hamurumuzun üstüne şöyle dikkatlice yerleştiriyoruz. Son aşama olarak kalemlerimizle yumurtanın üzerine bir yüz çiziyoruz. Böyle. Şimdi yapamayacağımız şey. Çünkü bunun üstünde zamanla çimler saç gibi uzayıp böyle bir insan kafası gibi olacak. Arkadaşlar, bugün deneyimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.